Mahallesi Sarıgül Sokak üzeri. Gördüğünüz yerde yaklaşık 5 kilometre ileride Bursa havaalanı bulunmaktaydı. Planör uçakların eğitim alanlarının iniş kalkış yaptığı havaalanı bulunmaktaydı. Ve uçaklar da sürekli eğitimlerini bu bölge üzerinde yaparken az önce yaklaşık yarım saat önce kontrolden çıkan uçak ilk olarak bir binanın çatısına çarptı ve daha sonrasında yere çakıldı. Şu anda ilk elimize ulaşan bilgilerde iki kişinin hayatını kaybettiği bilgisi net olarak elimize ulaştı. İki kişinin eğitim uçağı içerisinde bulunan iki kişinin yere çakılma sonrası yanarak hayatını kaybettiği bilgisi elimize ulaştı. Tabii şu anda olay çok sıcak. Bölgede çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. AFAD arama kurtarma ekipleri bölgeye sevk edildi. Patlama yaklaşık 5 kilometre civardan duyuldu ve yoğun bir duman da Bursa'nın her noktasından gözüktü. Ve işte o dumanların yükselerek gökyüzüne ulaştığı noktadayız. Bağlarbaşı Sarıgül Sokak'tayız. Ve şu anda kameraman arkadaşım Ali Kamur da size yere düşen